Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iki renkli örgü modeli göstereceğim arkadaşlar. Her örgüde kullanabileceğimiz bir modeldir arkadaşlar. Örgümü Nako Elite Baby ile öreceğim. Siz istediğiniz renkle de istediğiniz e, ip markasıyla da örebilirsiniz arkadaşlar. Kapalı gri, biraz daha kapalıdır. Bir de sarı renkle örgümü öreceğim. Ben örgümü lastik kısmını ikili lastik ördüm. Çift lastik örgümü başladım. kırk iki ilmekle başladım. İkili lastik ördüm. Şimdi sarı ipimi kenardan bağlayacağım. Lastik, lastiği de istediğiniz modeli örebilirsiniz arkadaşlar. Baştaki ilmeği şişin üstüne almadan öreceğim. Renk geçişinde bu şekilde yapıyoruz. Renk geçişini yaptım. İki sıra sarı öreceğim. Şişlerim yine masaya değiyor arkadaşlar. Düz tarafta düz, ters tarafta ters olarak iki sıra öreceğim. Ön yüzü bitirdim. Ters tarafı da öreceğim. Ters tarafı da böyle kendime doğru örüyorum. Ön yüzü de arka yüzde bitirdim. Ön yüze geldim. İki sıra düz sıram oldu sarıda. Şimdi tekrar bir rengime geçeceğim. Renk geçişinde başlangıç ilmeğimi de öreceğim. Bu sıramı da sıra sonuna kadar yine düz öreceğim. Ön yüzü bitirdim. Örgümün arka sırasına geldim. Arkayı da bu sıramı düz olarak örüyorum arkada. Düz tarafta bir tane haroşa sırası olsun. Sıra sonuna kadar örgümü hepsini düz öreceğim.
Ön yüze geldim. Şimdi tekrar sarı ipime geçeceğim. Burada yaptığım gibi sarı ipten yine iki sıra düz öreceğim. Düz tarafı düz öreceğim, ters tarafı ters öreceğim. İki sıram olsun. Tekrar döneceğim. Ön yüze geldim. İki sıra ters tarafta ters, düz tarafta düz ördüm. Şimdi tekrar gri rengime geçtim. Yine bir sıra düz öreceğim. Sıra sonuna kadar öreceğim. Ters tarafta tekrar döneceğim. Ön yüzü bitirdim. Ters tarafta yine gri ipimiz haroşa olacak. Ters tarafta da düz öreceğim. Hem düz tarafta düz örüyoruz hem de ters tarafta düz örüyoruz. Şimdi sıramı bitirdim. İki sıra sarı ördüm. iki sıra gri renkten ördüm arkadaşlar. Sarıyı iki sırayı da düz tarafta düz, ters tarafta ters ördüm ama gri haroşa, bir diş haroşa olarak ördüm arkadaşlar. Hem düz tarafta düz hem ters, ters tarafta düz olarak ördüm. Şimdi sarı rengime geçeceğim. Baştaki ilmeği örerek alacağım. Çünkü renk geçişini yapıyorum. İki ilmek ördüm. Bu kenar ilmeğidir. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Bu beş ilmeği ayıracağız. iki ayıracağız. iki ilmek bu tarafta kalacak. Bu da bizim orta ilmeğimizdir. Orta ilmekten tutuyoruz. Zaten gözüküyor. Bu sıra değil, bir alt sıra, gri renginin alt sırasında batıracağız. Arkadan sarı ipimizi uzun bir ilmek çıkartacağız. Şu an şekil veriyoruz. Modelimize şekil veriyoruz.
Çıkarttık. Bir, iki tane örüyoruz. Gri renginden bir tane örmeden şişin üstüne alıyoruz. Tekrar bir, iki tane örüyoruz. Yine aynı yerde batırarak yine uzun bir ilmek çıkartıyoruz. Bu şekilde modelimize şekil vereceğiz. Asıl model bu tabandır. Bu da üstündeki kabarıktır arkadaşlar. Şimdi ilmeğimi çıkarttım. İki ilmek örüyoruz ortada. Bu bizim modelimizin ortasıdır. İki ilmek örüyoruz. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeği ortaya bölüyoruz. Ortadaki ilmeği bir alt haroşadan bir, iki tane gri haroşa dişimiz var. Alt sırada tekrar aynı şekilde bir ilmek çıkartıyoruz. Bir, iki tane örüyoruz. Gri şişimizin üstüne alıyoruz. Ortadaki ilmeği örmüyoruz. Bununla beraber bizim beş tane ilmeğimizdir. Tekrar iki tane örüyoruz. beş ilmek oldu. Yine bir tane aynı yerde çıkartıyoruz. bir, iki tane örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ortalıyoruz. Ortadaki ilmekten bir ilmek çıkartıyoruz. Yine ilmek çıkarttık ortada. bir, iki ilmek sarı örüyoruz. Bir ilmek şişimizin üstüne alıyoruz. Tekrar bir, iki ilmek sarı örüyoruz ve alttan aynı yerde yine çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunu sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Arka sırada tekrar döneceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Başta unuttum, söylemedim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın ki biz de eğer talep çok olursa, abonelikler çok olursa biz de çok video çekiyoruz arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Ön yüzde hepsini bitirdim. Arka yüzde örgümü ters öreceğim. Çıkardım ilmeği şişimin üstüne alacağım. Diğer ilmeği de öreceğim. Kendime doğru ters. Örmedim. Gri renginde şişimin üstüne alacağım. İki ilmeğimi örüyorum. Çıkardım. O uzun ilmeği de örmeden örüyorum. Hem uzun ilmeği örmüyorum hem de gri ilmeği düz tarafta örmemiştim. Ters tarafta yine örmeden örüyorum. Örgümü yürütüyorum. Şişin üstüne alıyorum uzun ilmeği. İki ilmeği örüyorum. Tekrar uzun ilmeği şişimin üstüne alıyorum. İki ilmeğimi örüyorum. Ortadaki gri ilmeğimi de yine şişin üstüne alıyorum. Sıram zaten az kaldı. Hiç de kesmek istemedim arkadaşlar. Bu sırayı şaşırmadan örün. Örgünüz düzgün gelsin arkadaşlar. Bazen şişin üstüne aldığımız ilmeği şaşırıp örüyoruz. Ön yüze geldim. Örgümün ön yüzünden baştaki ilmeği şişin üstüne alıyorum. Yine sarı iple örüyoruz arkadaşlar. Şu an benim ilmeğim dolandı. Arkadan şişimin üstüne aldım diye dolandı, düzelttim. Bu ilmeği alt ilmekle beraber iki ilmek bir. Bakın ortada beş tane ilmeğimiz var. Bir tane gri, iki tane sarı burada, iki tane sarı burada. Bu ilmeğimi çıkarttım. İlmeği sarıyla bir yapıyorum. Ama yalnız düzeltin arkadaşlar. Düzeltmesek örgümüz güzel gelmez. Sarıyı ördüm. Gri ipi tekrar şişin üstüne aldım. Diğer sarı ipimi de örüyorum. Tekrar örgümü düzelterek ikisini bir yapıyorum.
Ortada iki sarı ilmeğim var, ördüm. Düzeltiyorum ipimi arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın yeni gelen, yeni gelen arkadaşlar. Sarı ördüm, gri şişin üstüne aldım. Örgümü düzelterek ikisini bir yapıyorum. Tekrar iki ilmeği örüyorum. Düzeltiyorum. İki ilmek bir yapıyorum. Sarı ilmeğimi örüyorum. Gri rengini şişin üstüne alıyorum. İkinci sarı örüyorum. Tekrar iki ilmek bir yapıyorum. Sıramı bitireceğim. Ters tarafta tekrar döneceğim. Ön yüzü bitirdim. Tekrar ters tarafa döndüm. Ters tarafta ilmekleri hepsini kendime doğru ters örüyorum. Eğer kanalımı yeni, yeni görüyorsunuz, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gri ilmeğimi de örüyorum. Birinci modelim bu şekilde bitti arkadaşlar. İki sıra yine sarı öreceğim. Bir düz, bir ters. Tekrar ters düz sarı öreceğim arkadaşlar. İkinci modele geçeceğiz. İki sıra sarı ördüm arkadaşlar. Bu iki sıra bizim bu alt iki sıramız oluyor. Şu an ikinci modele geçeceğim. İkinci modelde aynı şekilde bir sıra ters, bir sıra düz, yani bir sıra haroşa öreceğiz. Tekrar iki sıra sarı öreceğiz. Yine te arka tarafta düz, düz tarafta düz, bir sıra yine haroşa öreceğiz. Tekrar modeli kuracağız arkadaşlar. Ben artık modelin kuruluşunu artık e, öreceğim. Tekrar modelin şekli için döneceğim arkadaşlar. Zaten iki sıra sarıyı ördük. Tekrar gri rengimizden düz tarafta da düz, ters tarafta da ters şekilde öreceğiz. Ve ikinci modeli. Ben ikinci modeli de öreceğim. Şekli tekrar göstereceğim.
Evet arkadaşlar, modelim bir model daha ördüm, bitirdim. Bu şekilde sonuna kadar örebilirsiniz. İsterseniz hırkaların ve yeleklerin sadece lastiğin üstünde bir tane model de kurabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde modelimi bitirdim. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.